Dünyalıklar, heveslerimiz, arzularımız, isteklerimiz gibi birçok şey Allah'a kulluğumuza engel olmakla beraber aynı şekilde en yakınımızdaki arkadaşlarımız, dostlarımız ve sevdiklerimiz diye tanımladığımız ne kadar yakınımız varsa onlar da farkında olarak ya da olmadan bizi Allah'a kulluğumuzdan alıkoyuyorlar ya da onun için gerekli tavrı ortaya koymaktan men ediyorlar. Mesela senin Allah yolundaki mücadeleni, gayretini, ihlasını, samimiyetini gören ve belki geceni gündüzüne katıyorsun ve belki kendi çapında bir şeyler yapmaya çalışıyorsun ve insanlar tarafından belki bu sebepten eleştiriliyorsun. İşte tam bu noktada seni sevdiklerinden, belki düşündüklerinden dolayı şu tavrı gösterenlere, nedir o tavır? Ya kardeşim işte bu kadar kendini yorma, bu kadar üstüne düşme, yani sen mi kurtaracaksın milleti, sen mi kurtaracaksın bu memleketi, sen mi kurtaracaksın dünyayı gibi birçok cümleyle seni Allah'a olan itaatinden veyahut Allah yolundaki gayretinden alıkoymaya çalışan belki onlarca arkadaşım ve dostum vardır diye tahmin ediyorum. Hele ki Türkiye gibi toplumda hepimiz birbirimizin halini az çok biliyoruz ve cümleler de birbirine benzer. Seni atıyorum mesela bir sohbete gideceksin. Arkadaşların geldi girdi koluna. Ya kardeşim işte gel bugün gitme, yapma, etme. Veya bugün bir yerde Kur'an eğitimin var, oraya katılacaksın veya bir yerde bir tefsir dersin var. Veyahut bugün kendi şahsi okumaların var, çalışmaların var, ilim yapacaksın. Veyahut oturacaksın bir yerde Allah ile meşgul olup şu kainatı tefekkür etmekle vakit geçireceksin ama baktın bir arkadaşın ya da dostun buna mani olmaya çalışıyor. Belki iyi niyetle, belki farkında olmadan sana engel olmaya çalışıyor. O kardeşimize şunu sormalıyız. Bizi Allah'tan alıkoymaya çalışan ya da koyan kardeşimize şu soruları sormalıyız. Kardeşim, ölüm gibi bir hakikati ortadan kaldırabileceksen, yani ölümü öldürecek ve bu dünyadaki hayatımızın son bulmasını engelleyebileceksen, kabir kapısını kapatabileceksen ve ahiretteki meselelerim için bana bu hususlarda yardımcı olabileceksen ne dersen onu yapalım. Yok, eğer ölümü öldüremeyecek, kabir kapısını kapatamayacak ve benim bu dünya hayatımı da devamlı kılamayacaksan eğer, bırak şu kainat kitabını okumama yardımcı olan Kur'an'ı dinleyeyim. Allah'ımın sözlerini dinleyeyim. Yani bırak Allah ile meşgul olmama engel olma. Çünkü bu dediklerimi herhalde ki sen bana veremeyeceksin. Öyleyse ne beni bundan meşgul et, ne de sen gayrıyla meşgul olup seni bu bela ve sıkıntılardan kurtaracak olandan gafil ol kardeşim. Allah'ım bizi bu şuur ve bilinçle hareket edenlerden kılsın diyelim. Çünkü bu husus çok önemlidir. Bazen bu tarz sorgulamaları ya da bu tarz soruları sormazsak eğer hayatın kendi rutini içerisinde bizim için iyilik gibi görünen ya da bir yardım gibi görünen ve çok gizli gelen o şeytani dokunuşlarla mücadele etmemiz güçleşebiliyor kardeşim. Zorlaşabiliyor. İşte bu noktada sana yardımcı olacak birkaç soru ve bir bakış açısı kazandırmak istedim. Unutma, bu soruları mutlaka sor. Eğer seni tatmin edecek bir cevap alırsan ona tabi olmakta sonuna kadar özgürsün. Yok, eğer bunları sana sağlayamayacaksa o zaman cevabı biliyorsun. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Esselamu Aleyküm, rahmetullah ve berekatuhu, ebeden ve daimen.